Otelimiz böyle bir şey. Burası giriş alanı. Burada böyle servisler var.
Bu otel bin dokuz yüz doksan senesinde açılmış.
bin dokuz yüz doksan senesinde böyle giriş yapalım otele bir.
doksan.
Aha. Otelin burasında mağazalar varmış. Evet gülüm.
Şimdi buradan karşı tarafta alışveriş yerleri var. Böyle ufak tefek şeyler falan alabiliyorsunuz. Birçok yerleri ama kapalı burada daha. Değil mi?
Evet, şöyle kapalı.
Yani şurada arada şey de var. Ne onun adı? Kuaför falan olması lazım buralarda. Ama yok yani kapalı.
Kapalı.
Sonra buradan da çıkış var. Restoran tarafına geldik. Yukarı taraf lobi. Şuradan, e, lokantalara gidiliyor. Şurası öğlen ve akşam yemeği. Şurası da kahvaltı veriyor. Kahvaltı alanı. Aslında en az bir normal büfe, iki de lokantası olması lazım.
Burası yüzme, yüzme havuzu.
Evet.
Şurada öğlen yemekleri falan oluyor. Sıcak yemekler. Dondurma falan da var galiba.
Var yani çikili çiçekler de var.
Ha, kokteyl falan da var. Sakin yedinci ayda olduğumuz için biraz daha sakin burası.
Evet. Bir de hava, havalar çok sıcak burada değil mi?
Evet, kırk dört derece.
kırk dört derece.
Evet. Böyle yüzme havuzu buradan başlıyor. Şöyle arkaya doğru gidiyor. Bu da ikinci havuz. Bu da yarısı içeride, yarısı dışarıda. Şu arkada da çocuk yeri var. Çocuk, çocuk yüzme yeri. Bu da bizim yerimiz.
Yani insanın kendi gibi vatanı yok ya. Dört mevsim yaşıyoruz. Türkiye gerçekten çok süper.
Evet.
Onun için biz seneye yedinci ayda temelli Türkiye'ye yerleşeceğiz.
İnşallah.
Mutlu bir hayat, hayat var burada. Bir komşuluk var. İnsanlık var.
Ama Antalya'da insanlar mutlu değil.
Antalya'da mutlu değil de biz Antepliyiz. Aşkım Antep'te mutlu olacağız.
İnşallah.
Yani demek istediğim bu. Türkiye'yi seviyorum yani. İnsanı altın kafese koymuşlar, yine memleket yine memleket demiş.
Günaydınlar.
Evet, sağ olasın aşkım.
Daha uykulusun sen.
Evet evet okuluyum ya.
Şimdi biz bugün erkenden gidelim dedik. Sahile çıkalım dedik. Ve size de kahvaltıyı gösterelim. Hemen şipşak bir üstünden. Genellikle her gün aynı kahvaltı yapılıyor. Değişik bir şey yok. Bir dün akşam yemeğinde bir değişiklik yapıldı. Onun haricinde hepsi aynıdır.
Aslında bizi alacak olan transporter bu. Maalesef arıza yapmış. Sabahınki de arıza yapmıştı. Bunu almışlardı, değil mi?
Evet. Aynen.
Şimdi de bu da arıza yapmış. Yürüyerek gitmek zorundayız. Bir on on beş dakikalık. Şu an hava kırk üç derece mi ne galiba, kırk derece mi?
Ee,
Sıcaklıkta yürüyeceğiz. Yani otelin bayağı bir eksikliği var ya.
ha şimdi bütün otelin eksikliği oluyor.
Yani bilmiyorum, beş yıldız olunca insan başka bir beklentisi oluyor.
Pansiyondan bir farkı yok.
Yani. Yani aslında beş yıldızı hiç doğru düzgün hak etmedi gibime geliyor.
Yo, yo, şu otel böyle, mesela geçen gün dört yıldız otelde kaldık, yine böyle var.
Onunla dört yıldız dediler de ama o dört yıldız değildi bence.
Hala bu da beş yıldız.
Yani bu da hak etmiyor yani.
Ee,
Birçok eksikleri var. beş yıldızı farklı gördüm ben ya. Şimdi bunu görünce bir tuhaf.
ee,
Bilmiyorum. Adam sanki müşterilerin azalması için mi çabalıyor? Hiçbir şekilde yani sahilde duş kabini yok. Bir tuvaleti var, berbat.
ee.
İçecekler belirli içecekler beleş, gerisi yok. İşçi yok sabahları.
Yani sistem iyi değil yani anlayacağınız ya.
Tuhaf yani, tuhaf. Ta o arkadan geldik geldik. Asansör var burada. Asansör de çalışmıyor arkadaşlar. Ee, olduğu gibi insanlar burada kaldı. Yarısı dağıldı. yirmi dakikadır burada bekliyoruz. Asansör de çalışmıyor. Şu merdivenleri ta yukarıya kadar çıkacağız. Çünkü asansör olmuyor. Buradan çıkmazsak ta şu arka yoldan şuradan dümdüz arkaya doğru, yani bayağı bir buçuk kilometre yol var. Oraya yürümek lazım. O da yani bu havada yürünmez arkadaşlar.
Bugünkü akşam yemeğimiz.
Evet.
Böyle aldık. Karışık tabak.
Balık alacak da şu sıra vardı.
Seviyorum.
Öyle bir şey böyle.
Evet ya, burada balık var. Şurada arkada makarna yapıyorlar. Bir de pide. Ama sıra maşallah. Şimdi arkadaşlar gelelim saadete. Biz bu oteli e, son üç gün kala galiba. üç gün dört gün kala tuttuk.
Evet. Günlüğünü üç bin T L'ye tuttuk.
Yani euro olaraktan oteli sadece beş günlü olaraktan beş yüz elli euro muydu?
yüz euro.
beş yüz yirmi euroydu galiba.
Evet.
beş yüz yirmi euroya tuttuk. beş günlüğünü all inclusive'ti. Ee, uçak biletlerini ekstra tuttuk. Uçak biletlerine ne kadar vermiştik?
Ee, dört yüz altmış euro.
dört yüz altmış euro. üç yüz, e, beş yüz elli de o. Ne yaptı?
İşte bin euro ortalama.
bin euro. Biz bunu ekstra ekstra tutunca daha ucuza getiririz falan dedik. Son dakika tuttuğumuz için böyle gelelim dedik. Sonuçta nereye gidersek gidelim beş günlük tatilimiz vardı. Orada da yine bin euro harcayacaktık. Onun için bin euroluk bir şey tutalım. Öyle hiç değilse sahilde denizde gezeriz dedik. Öyle tuttuk. Eee, tuttuğumuz gün bayağı heyecanlı başladı zaten. Ben el bagajının, e, yani tuttuğumuz uçakların ucuz olması nedeniyle sadece el bagajı vardı. Yeterli sandık dedik. Yeterli oldu da aslında.
Evet.
Ama e, bir şeyi unuttuk. E, el bagajı olunca yüz milimden fazla sıvı olursa atıyorlar. Bu nedenle bizim güneş <laughs> kremlerimiz gitti. Ve biz uçakla bilet, e, uçak biletleriyle oteli farklı tuttuğumuz için bir yanlışlık daha oldu. Uçak biletlerini bir gün önceden tutmuş olduk. E, oteli de bir gün sonradan tutmuş olduk. Yani cuma günü sabah uçtuk. Cumartesi öğlende check-in'imiz vardı. Bir günlük otel daha tutmak zorunda kaldık.
Bunu göstermiştik zaten.
Onu zaten gösterdik, videosunu attık. İsterseniz izleyebilirsiniz. Çok berbat bir oteldi. Dört yıldız dediler. Bir günlüğüne kaldığımız için yedi hadi neyse dedik de dört yıldızlı değildi. Her yeri çöküktü. Yani yer falan çökmüştü değil mi?
Evet.
Neyse.
Şeymiş, Azer Bülbül'ün öldüğü otelmiş.
Ha, Azer Bülbül orada o otelde bir odada ölmüş zamanında.
Neyse, em, bu otele geldik. Şimdi beş yıldızlı otel, all inclusive diyorlar. Böyle bir şeyi neden tutarsın? Hani her şeyim içinde olsun.
Aynen.
Orada para harcama zorunda kalmayayım. Em, her şey içinde o dahil olsun diye işte tutarsın yani.
Tabii.
Sahili yanında gösterdilerdi videolarda baktık. Onun için aslında YouTube videosu çekme kararını aldık. Em, sahili yanında değil arkadaşlar. Bayağı yürümeniz gerekiyor.
on dakika.
Transporteriniz var. Ama e, bugün ikinci <laughs> kez gittik ve transporter bozuldu.
Ee,
Ondan sonracıma sahile on dakika yürüyüş mesafesi şöyle merdiven var bayağı aşağı doğru inen veya e, asansör ama asansör de bozuk.
aynen.
E, çalışmıyordu. kırk kırk iki derece şeyde orada bekledik bir yirmi dakika. Olmuyordu. En son merdivenle çıktık. Videoda görüyorsunuz. Videoda sadece bir kısmını görüyorsunuz. O görülen mesafede, merdiven mesafesinin üç katı daha var. Görünmeyen dönem e, yerleri. Neyse, e, otelin kendisine gelelim. All inclusive diyorlar. All inclusive değil. Ne ki yani şöyle.
Ama ben olsam otel tutmam da ev tutarım. Sahile sıfır. Bu getirden yemek söylerim.
Yani böyle bir yere geleceğimize gerçekten böyle bir sıfır, e, sahili sıfır bir daire veya bir e, ev tutup öyle gitmek daha mantıklı bence de.
Tabii yemeği de söylesin. Telefondan sipariş edersin, yemeğini getiriyorlar.
Aynen. Em, şöyle ki içecekler kola, Fanta, Sprite, em,
Alkol. Şey hepsi serbest ya.
kahveler serbest lokantanın içinde. Orada da şarap falan veriyor ama o kadar iğrenç bir şarap ki ne yani. Bir kez yanlışlıkla
İç, içki bana da verdi. Hepsini verdi de biz içki kullanmıyoruz.
biz kullanmıyoruz. Tadı da zaten güzel değil. Bir kere yanlışlıkla almıştım o elma suyu diyerekten.
Evet.
Elma sirkesi gibi bir şey çıktı <laughs> yani.
Bayağı geçti.
Çok iğrençti.
Yani anlayacağınız öyle oldu.
Eee, lobilerde bazı yerler var. Piyano restoran falan. Orada ama serbest değil.
Allah Allah.
Değil aşkım.
Sadece bir otelin içinde serbest.
İş, orası o piyano yeri serbest değil.
Şey paralı. He. Yani
Oradaki içeceği bir kere aldık, içtik. Tesadüfen o da bir kız yeni başlamıştı. Bilmiyordu galiba. Bize verdi. Oradaki içtiğimiz ananas suyuyla buradaki içtiğimiz bir miydi?
dağlara da fark var ya.
Kalite farkı var. Yani iki standart uyguluyorlar. Ee, yemekler genelli olaraktan hep aynı yemekler. Değişen bir şey yok. Bir gün sadece döner döner e, şey yap- ke- yapmışlardı.
Biz otelde hiç et göremedik.
O da tavuktu. Onun haricinde et hiç göremedik.
Ee,
Sadece tavuk veya hindi galiba var.
hindi ben vardı.
Eee, Temizlik konusunda odalar temiz.
Tabii.
Ee, uygunluk konusunda okey ama all inclusive otel olarak tuttuğunuzda beklentiniz çok yüksek olmasın buradan. Şöyle ki e, her yerde kedi dolu. Yani ben hayvanları severim. Sıkıntı da yok ama otelin her yerinde işte hayvanlar alınamaz. Hijyenik durumdan dolayı deniliyor. Ama lokantanın içinde ve havuzun etrafında kediler cirit atıyor. Ee, bu da biraz tuhaf.
Evet.
Uymuyor yani. Onun haricinde herkes çok mutsuz. İşçiler mutsuz gibime geldi.
Ekonomiden mutsuz aşkım.
Ekonomiden olabilir. Tabii ki ekonomidendir zaten.
Baksana her şeye ne zam gelmiş.
Yani insanlar yani bayağı birkaç sene öncesine geldiğimde böyle değildi. Yani çalışanlar da mutluydu, şeyler de mutluydu. Ama bu sene öyle değil. Bu otelde şahsi olaraktan Kırgızlar, Özbekler, Almanlar e, çok yoğunluğu. Birkaç ama yerli turist de gördük.
Var var, yerli turist gelen de var.
Onlardan da vardı. Eee, eskimiş bir otel. Yani yenilenmesi gerekiyor birçok şeyden. Ama yenilenmiyor. <laughs> Yapmıyorlar. Yani beş yıldızlı diyerekten e, kanıp da çok lüks bir şey bekleyeceğinizi ümitlenmeyin.
Yine de iyiydi ya. Yine de işte. Bilmiyorum Türkiye'de yani bu dünya genelinde böyle yıldız olayı var da hiç hak etmiyorlar sanki yıldız olayını.
Öyle bir şey değil.
Böyle beş yıldız yine kocaman
Bu ikinci böyle beş yıldızlı otele gelişimiz. O da böyleydi. Onun yemekleri çok kötüydü. Burada yine iyi. Yani yemekler okey, sıkıntı değil.
tadı var.
Hani tuzunu falan eklemen gerekiyor ama onun haricinde tadı var yemeklerin.
Öte otelin de şeyiydi, sahili pozisyonu.
O da sahile sıfırdı.
Evet.
Galiba Alanya'nın kendisinde zaten sahile sıfır otelleri yok.
Alanya'da var, Antalya'da yok.
Sadece Antalya'da yok işte. Alanya'da var ama.
Ee,
Onun haricinde e, neler yaşadık?
şey otelini çekmişti.
Animasyon var.
Ee,
Animasyon var ama yok gibi. Üç kişi gördüm ben animasyondan.
gölgesi var. Gölgesi var.
Onların birisiyle tanışıp diskoya gittik. Ama böyle abuk subuk insanlar alındığı için otele e, öyle abuk subuk şeyler yaşanıyor. E, büyük bir dövüş kavga oldu aynen.
Bunu anlatmıştık ya da.
Ondan sonracığıma yerimizi kaptılar. Yani bazı görgüsüz insanlar oluyor burada. Yani
Masaya kolaya koyup bu benim diye.
<laughs> yani biz masamıza kolamızı içeceğimizi koyduk. Gözümüze baka baka oraya geçti oturdular. Bir de bizim masamız diyerekten. Yani sanki masa yokmuş gibi. Yani masa var ama e, görgüsüz insanlar. Yani bu ya şeyi söylemek için gerekiyor. Onun haricinde şimdi taksiye haber verdik. Yarın sabah taksi bizi alacak.
Ee, yanında lunchbox yapıyorlarmış. Sabah gittiğinizde yola yanınıza lunchbox yapılıyormuş. Bundan bilginiz olsun.
Evet.
Onun haricinde all inclusive'in içinde işte mini bar falan var. Oda temizlikçileri iki gün uğramadılar.
Ee,
Şey yani tek çok az kişi çalışıyor galiba. Yetişemiyor kadınlar. Ve bizim odada olduğumuz zamanları kartımız var. Odaya girilmeyin diyerekten. O da o dönemlere denk gelmiş ki biz yani öğlen bir gireriz. ikide falan odaya giriyoruz. Bir iki saat uyuyup ondan sonra geri aşağı iniyoruz. Onun haricinde odada değiliz aslında. İki gün öyle denk gelmiş. Odamıza e, hiç temizlikçi gelmedi. Onun haricinde başka ne var anlatmamız gereken?
başka bir şey yok. Her şeyi yeter artık. Gelen dakikamız da doldu. Kapatalım.
Kapatalım mı?
YouTube'da gelen çok beklenti olmuyor. Niye sen ne yazık ki değil mi? Çok takip şey hiç ulaşamadık biz.
Yani takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni başladık canım biz de.
Bundan mı kaynaklanır?
Tabii canım, yeni başladık. Haftada bir kere video yüklüyoruz.
Normal ama haftada bir bazı insan ayda bir defa yükler aşkım.
Bilmiyorum, belki bir şey var YouTube'da yapmamız gereken, değiştirmemiz gereken.
Ee, takip etmeyi unutmayın.
Bilginiz varsa haberlendirin bizi. Takip etmeyi unutmayın lan.
Ee, Instagram'ı söyle.
Instagram'ı da unutmayın. Her yerde Hayalimiz Türkiye olaraktan geçerliyiz arkadaşlar.
TikTok, Instagram.
Hayalimiz Türkiye dememizin anla- amacı temelli Türkiye'ye yerleşeceğiz ve bu süreci içinde çekeceğiz. Yaşadıklarımızı, gittiğimiz yerleri gösterme amaçlı. Tabii yavaş yavaş oluyor her şey. Daha Almanya'dayız, yaşıyoruz, çalışıyoruz. Orada gezdiğimiz yerleri falan göstereceğiz.
Evet.
Yaşadığımız durumları anlatacağız. Öyle. Görüşürüz.
Sevgiler, takip etmeyi unutmayın.
Bye bye.